فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Malumunuz Risale-i Nur medreseden gelmiş ve ilmi üstazımız ulema-i ilmi kelamın mühim zatlarından birisidir. bin iki yüz seneden beri gelen müthiş iki cereyan var. Alem-i İslam'ın üzerinde hükmetmişler. Birisi tarikat cereyanı, ikincisi ilmi kelam cereyanları. Fakat Risale-i Nur ne sade tarikattan ibarettir, ne sade ulema-i ilmi kelamdandır. Mühim, harika bir meşrep ve meslek Kur'an'a dayanarak çıkarmış ve bu asrı onunla irşad etmeye çalışmıştır. Biz de e, dersimizde onları anlatmaya çalışacağız. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli ve pek muhterem hocalarım, değerli ve bahtiyar arkadaşlarım. Kur'an-ı Azimüşşan, Halık-ı Zülcelal ve Hakim-i Zülkemal'in kelami olduğu için kelam-ı beşer gibi cüz'i bir manaya münhasir değildir. Belki bütün tabakat-ı beşere, ins ve cinne hitap ettiği için külli manaya ve geniş hakikatlere sahiptir. Ve bu ilahi ferman ve semavi furkan ezelden geldiği için elbette ebede gidecektir. Bu nedenle her asırda aynı esaslara mutabık olmakla beraber akıllara durgunluk veren ve ervahları vecde getiren lahuti incelikleri bakışla insanlığın istifadesini hedefleyen ve birbirinden farklı manaları ihtiva eden binlerce tefsirler yazılmıştır. <clears throat> Peygamberlerin sırrı verasetine mezar olan müdakkık ve muhakkik alimler her asrın idrakına hitap eden reçeteleri avni ilahi ve izni Rabbani ile Kur'an'dan alıp asrın enzarına takdim etmişler. Ve o zamanın emraz ve hastalıklarını onunla tedavi etmişler. Cezahumullahu hayren kesira. <clears throat> Ta yaşadığımız son yüzyılda hadis-i şerifle ihbar edilen ahir zaman fitnesinin şiddet zuhuru ve tesiriyle asrımız ve dehrimiz şimdiye kadar emsali görülmemiş bir felaket ve helakete maruz kalmıştır.
Müthiş bir ilhat ve acip bir küfür kampanyası başlamış ve yedi yüz sene İslam'a bayraktarlık yapmış olan şanlı ve şerefli bir nesli dinsizliğe sürüklemiştir. Bir taraftan imanın erkanına felsefe ve bilim adına ilişen inkar-ı uluhiyet fikrinin cüretkârane sistemleşmesi, öte yandan dine karşı en menfi tavırların devletler ölçüğünde kendisine zemin bulması ve bu anlayışın geliş, gelişen muhabere vasıtasıyla bulaşıcı bir hastalık gibi süratli bir şekilde dünyanın en ücra köşelerine kadar yayılması, diğer taraftan lehviyat ve safahatin müzmin bir ahlak anarşizmine dönüşmesi ve bu halin muhtelif aldatıcı maskeler ve cazibedar aletlerle servis edilmesi asrımızdaki maneviyat buhranının en mühim amil ve sebepleri olmuştur.
Zaten bunun bir projesidir. Üstadın Medresetü Zehra olarak sunduğu projede zaten bunu tamamlamak üzere alınmıştır. Ta ki içinde hem tasavvuf da bulunsun, hem medrese ilimleri de bulunsun, hatta ehli mektep dediğimiz bir de müsbet ilimler de işin içine girsin. Yani sadece tarikat ve medreselerde değil, müsbet ilimler dediğimiz günümüz pozitif ilimlerinden de e, Darülfünun Üstadın tabiriyle işin içine girsin ki böyle hepsi bir bütünü teşkil etsin ve bunu Risale-i Nur zaten tamamlıyor. Bundan bir e, Üstadın cümlelerinden e, alalım. Mesela Emirdağ Lahikası'nda Üstadın bazı cümlelerini e, okuyalım. Ve felsefe fünunu ile ulûm-i diniye birbiriyle barışan ve Avrupa medeniyeti İslamiyet hakaikiyle tam musalaha etsin. Yani Üstadın e, amaçlarını bu cümlelerde çok net ve açık bir şekilde görüyoruz. Ve Anadolu'daki ehli mektep ve ehli medrese birbirine yardımcı olarak ittifak etsin diye. Vilayet-i Şarkiye'nin merkezinde hem Hindistan, hem Arabistan, hem İran, hem Kafkas, hem Türkistan'ın ortasında Medresetü Zehra manasında Camiül Ezher üslubunda bir Darülfünun hem mektep hem medrese olarak bir üniversite için. Yani cümle, üstadın cümlelerine dikkat ettiğimiz zaman üstadın öngördüğü Medresetü Zehra sadece Türkiye veya Anadolu'ya veya Osmanlı coğrafyasına değil, çok daha geniş bir muhite hitap edecek bir proje. Böyle bir şeyi sunuyor ve içinde o İslami camialar veya kesimler, tarikattır, ehli medresedir veya üstadın başka bir yerde tabir ettiği ehli diyanet, bunların hepsini kapsayacak. Ve onların hem dini hem dünyevi hem hem uhrevi e, ilimler hem de dünyadaki gelişmeleri temin eden bir projeyi üstad sunmak istemiş.
Hapis ve zindanlara giren ve zehir içip Kur'an'ın balını ümmete hediye eden, ne uhrevi ne dünyevi bir makamat istemeyen, Cercis Peygamber gibi envai e, sıkıntılara ve azaplara giriftar olan bir zat ve bir o zatın cemaati ve o zatın eliyle ortaya çıkan Risale-i Nur otuz üç ayet değil, üç yüz otuz üç ayet-i Kur'aniye bile işaretlerine layıktır diye bütün ruhu canımızla tesdik ediyoruz.